Türkiye Cumhuriyeti Devleti hilafeti kullanabilir mi? Kullanmalı mı? Bunun yolu nasıl olur?
Hayır, bunun kaldırılması doğru değildi. Şimdi gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gelse
أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة.
Irak Şam İslam Devleti Örgütü lideri Ebu Bekir el-Bağdadi, Musul'da Nur Camisi'nde verdiği Cuma hutbesinde halifeliğini ilan etti. El-Bağdadi bugün yayınlanan görüntülerinde bütün Müslümanlardan kendisine itaat etmeleri çağrısında bulundu. Suriye ve Irak'ta geniş bir alanı kontrolü altına alan örgüt birçok noktada Irak ordusuyla çatışmaya devam ediyor.
Ya Amerika'nın desteğiyle gelen Amerikan kuklası bir halife gelse, gelsin de kim gelirse gelsin. Yık.